Ondan sonra seyretmede para harca. Yukarısı o gördüğünüz yeri genelde aynı sayıda gördüğünüz. Bundan sonra
Şimdi geçen yıl Temmuz'un 24'ünde burada bir yangınımız oldu. 5 gün boyunca yangınla mücadele ettik. Bu yangının 5 gün sürme sebebi de hemen arkada görülen dağlardaki sarp kayalar. Bulunduğumuz yer zaten Milli Park sahası. Biz de yangından sonra burayı tekrar nasıl yeşillendiririz diye Milli Park'taki arkadaşlarla beraber bir heyet kurduk. Sahanın topografisini çıkardık. Baktık 192 hektar çalışabileceğimiz alan var. Bu 192 hektarı ayırdık. Burayı önce üstündeki ağaçları temizledik. Yaklaşık 13.500 metreküp ağaç burada damgalandı, kesildi, sahadan çıkarıldı. Hem mevcut ağaçlardan düşen tohumlar hem bizim çevreden topladığımız 1100 kilo tohumla takviye yaptık. Araziyi çimlenebilecek şekilde arazi hazırlığını yaptık. Yaklaşık işte mevsimin gelmesi, rutubetin bir miktar artması, sıcaklığın bir miktar artmasıyla da çimlenme başladı. Sanıyorum 3-5 yıl içerisinde bir metrenin üzerinde çok daha güzel, yeşil, yeni bir ormanın geldiğini burada hep beraber gözlemleyeceğiz. 208 hektar sahayı da kendi tabiata terk ettik. Tabiat kendi kendine orada yenileyecek ki bu saha zaten büyük ihtimalle yaban hayatının da çok yoğun olduğu bir saha. Orada da zaten geçen seneki yangından sonra yeni yeşermeler oldu. Yanan otların, çalıların yerine yenileri daha iyi çıktı. Yaban hayatı daha da verimli beslenebileceği güzel bir alan meydana geldi diye düşünüyoruz. O açıdan sahadaki biz ormancılık işlemlerimizi şu an itibariyle bitirdik. Artık çimlenip fidanlarımızın büyümesi için 3 yılda bakım yapıp bırakacağız. Bunun %90'ı insanın dikkatsizliğinden ya da kastından çıkıyor. %10'u da işte yıldırım gibi doğanın kendi olaylarından meydana geliyor.
Bu yangının çıkış sebebini de net olarak bulamadık. İşte akşam zaten 9'u 8 geçe falan çıktı. Hemen yolun da kenarında, mezarlığın da kenarında ya kasıt ya ihmal diye düşünüyorum. Yoksa yıldırım yok, yağmur yok, bir şey yok. İkisinden birisi yani. İşte o da o insan faktörünün sebep olduğu yangınlardan bir tanesi.
Sorsana bir.
Tamam, geçince atarlar.
Hayır hayır, yok, orada da yeni başlamış şey şapkalı olanlar var.
İhmal nedeniyle çıkan yıllık 200'e yakın yangını indirebildiğimiz kadar en asgari seviyeye indirmek. Uğraştığımız sayıyı azaltmak. 200 ihmal yangından 100 tanesini eğer bu eğitimle, ikazla engelleyebilirsek biz 100 eksik yangınla uğraşacağız. İşimizi %50 azaltacağız. Onun için vatandaşlarımızdan tek isteğimiz şu: lütfen orman yangınlarına karşı duyarlı olalım.